Merhaba sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir Aralık ayı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Bu bir yıldızname okumasıdır. Bakalım yıldızlar Başaklara bu dönem için neler söyleyecek, neler fısıldayacak arkadaşlar. Ve ben sizin için daha önceden hazırladım arkadaşlar. Şimdi aktarmaya, sizleri bilgilendirmeye çalışacağım dostlarım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Sevgili Başaklar, tekrar hoş geldiniz. Sessiz bilgeliğin kapısını sizlere bilgilendirmek, anlatmak istiyorum. Şu an yıldızların kadim ışığına doğru bir yolculuğa başlıyorsunuz bu dönemde. Bu yıldızname sizin pratiğinizi, zekanızı, sezginizi ve ruhsal inceliğinizi okuyan özel bir metin arkadaşlar. Okuma, derin bir nefes alın, nefesinizi bırakırken içinizdeki düzenin, dinginliğin ve huzurun yavaşça yükseldiğini hissedin. Bugün yıldızlar size geçmişinizden geleceğinize, ruhunuzun derinliğinden yükselişine kadar her şeyi fısıldayacak dostlarım. Başak'ın kadim kökeni toprağın evladı. Yıldızname der ki Başak toprağın kalbinden doğar. Bu yüzden sabırlısınız, bu yüzden detaycısınız, bu yüzden sezginiz bilgiyle yoğrulmuş gibidir arkadaşlar. Toprak nasıl verimli olmak için emek isterse sizin ruhunuzda emeğiniz de parlar. Bir şeyleri düzeltme, iyileştirme, düzenleme isteğiniz içgüdüseldir. Yeryüzü gibi doğal, organik ve şefkatli arkadaşlar. Ama unutmayın, toprak bereketlidir ama yorulur da. Siz de bazen fazlasıyla yük taşıyorsunuz dostlarım. Buna dikkat edin. Açılımımız uyarı veriyor. Kaderin yol haritası, Başak'ın vazifesi. Kaderin hizmet etmekle parlamak arasında, kaderin hizmet etmekle parlamak arasında kurulu bir köprü gibidir. Bu hizmet kendinizi tüketmek değildir. Aksine size ait olmayan enerjileri dönüştürme yeteneğinizdir arkadaşlar. Bir ortamda kaos varsa siz girince düzen olur. Bir insanın zihni karışıksa siz konuşunca berraklaşır. Bu tesadüf değildir. Gökyüzü size iyileştiren düzen enerjisini vermiştir. Yıldızname der ki siz Tanrı'nın kalemini düzelttiği eli temsil ediyorsunuz. Siz düzeltirsiniz, tamir edersiniz, yol gösterirsiniz, iyileştirirsiniz. Fakat bu gücünüzü yıllarca hafife aldınız arkadaşlar.
Aşmanız gereken ruhsal engeller var, gölgeleriniz arkadaşlar. Sevgili Başaklar, siz mükemmeli aradıkça başkalarının hatalarını görürken kendinize çok yükleniyorsunuz. Kendinizi iç sesiniz bazen en büyük eleştirmeniniz oluyor. Yıldızlar size şöyle sesleniyor. Kusur sizi eksiltmez, kusur sizi tamamlar. Mükemmellik arayışınız sizi tükettiğinde ise kendinizi değersiz hissetmiş oluyorsunuz. Başkaları sizi anlamamış olabilir. Çok verdin ama az görüyorsunuz. Emek ettiniz, verdiniz ama takdir edilmediniz. Bunların hiçbiri sizin değerinizle ilgili değil arkadaşlar. Yıldızname der ki kusur arayışını bırak, özü gör. Sizi zorlayan döngüleri bırakmanız gerekiyor. Kalbiniz yorulursa sezgileriniz kapanır. Sezgileriniz kapanırsa yolunuz sislenir arkadaşlar. Ama sizin yolunuz aydınlık. Yeter ki kendinize yük olmayın arkadaşlar. İyileştirme gücünüz, Başak'ın şifa elleri var. Başak Burcu'nun yıldıznamesinde özel bir sır yazılıdır arkadaşlar. Başak'ın eli değdiği şeyi iyileştirir. Bu iyileştirme ruh olabilir, ev olabilir, iş olabilir, beden olabilir. Bazen sadece bir cümlen bile birine hayat verir. Sizin sezginiz mantıkla birleşir dostlarım. Bu çok nadir bir özelliktir. Bu yüzden insanlar sizden fikir alır, size danışır, gizliden gizliye sizi takip eder dostlarım. Göksel rehberler diyor ki sizden istenen yüksek bir görev var. Kendini iyileştir, insanları da iyileştir. Kalbinizin sırları, aşkın yıldızlardaki yansımasını aktarmaya çalışacağım dostlarım. Başak'ın aşkı sessizdir ama aksine derindir. Gösterişli değildir. Güvenle büyür, emekle kök salar, sadakatle ise kalıcı olur. Yıldızname aşk konusunda size iki şey söylüyor arkadaşlar. Sevgin kadardır bağın, güvenin kadardır ilişkin. Başak için aşk bu dönemde iki kapı gösteriyor. Biri geçmişin gölgesi, biri ise geleceğin ışığı. Geçmişin gölgesinde size değer vermeyenler, emeklerinizi fark etmeyenler, duygularınızı ise ciddiye almayanlar görünüyor dostlarım. Ama geleceğin ışığında bambaşka biri var. Sizi anlayan, sizi sakinleştiren, sizi geliştiren, sizinle büyümeyi bilen biri. Eğer hayatınızda biri varsa aranızdaki bağ yeniden yapılanıyor. Daha sağlam, daha olgun, daha güvenli bir aşamaya geçiyorsunuz arkadaşlar. Eğer yalnızsanız, bekarsanız toprağınıza uygun bir ruh size doğru akıyor, yaklaşıyor arkadaşlar. Bu dönemde geliyor. Tohum ve toprak birbirini nasıl bulursa siz de öyle buluşacaksınız dostlarım. Maddi ve mesleki yolculuk Başak'ın bereket dönemini aktarmaya, bilgilendirmeye size çalışacağım arkadaşlar.
Başak emek verdiğinde her zaman sonuç alır. Başaklar ama çoğu zaman gecikir. Çünkü sabırla ince ince işlemeniz gerekir. Yıldızlar şimdi size yeni bir dönem açıyor bu dönemde. Hızlanan bereket. Bu dönemde arkadaşlar yeni iş fırsatları, terfi, yükseliş, uzun zamandır beklenen para akışı, yeni bir işbirliği, ortak, kendinize ait bir proje, uzun vadeli bir birikim hayatınıza dahil olacak bu dönemde görünüyor dostlarım. Evren size şöyle sesleniyor: kendine güven, zamanı geldi. Zamanın geldi diyor yani. Enerjinizi tüketen döngülerden çıkın arkadaşlar, uyarı veriyor. Başak bazen hayır diyemediğiniz için Başaklar yoruluyorsunuz. Bazen başkalarının sorumluluklarını üstleniyorsunuz. Bazen olmayan düzeni kurmak için kendi düzeninden bile oluyorsunuz arkadaşlar. Yıldızname sizi nazikçe uyarıyor. Siz herkesin yükünü taşıyamazsınız. Artık enerjinizi size iyi gelenlere, sizi anlayanlara, size değer verenlere, sizi geliştirenlere verme zamanı görünüyor dostlarım. Başak'ın bilgelik kapısı ruhsal uyanışı, son zamanlarda bunu fark ediyorsunuz. Zihniniz eskisi kadar karışmıyor, düşünceleriniz daha berrak, kararlarınız daha net, rüyalarınız daha anlamlı dostlarım. Bir şeyler içinizden konuşuyor gibi sezgileriniz. İşte bu bir yükseliş, bu Başak'ın ruhsal bilgelik döngüsüdür. Göksel rehberler size diyor ki sakinliğiniz güçtür, sessizliğiniz bilgidir, sezgileriniz ise rehberinizdir arkadaşlar. Meditasyon, yalnız yürüyüşler, doğayla temas, okuma, dua, ne yaparsanız yapın ruhunuz şu anda büyüyor dostlarım. Yıldızların size son fısıltısı ise sevgili Başaklar, bu yıldızname size bir hakikati hatırlatıyor. Siz yalnızca düzeni sağlayan biri değilsiniz. Siz yalnızca çalışan, emek veren biri değilsiniz. Siz bilgeliğiyle iyileştiren, iyiliğiyle düzen kuran, düzeniyle insanları büyüten, toprağın ruhunu taşıyan ise bir ışıksınız arkadaşlar. Şimdi gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve yıldızların sözünü kalbinize mühürleyin. Ben yeterliyim, ben değerliyim, ben emeklerimin karşılığını alıyorum ve evren benim yanımda. Işığın daim olsun sevgili Başaklar, ışığınız daim olsun sevgili Başaklar. Gökyüzü sizinle konuşmaya devam edecek dostlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere ayrıca hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı, nokta emoji dansı unutmayın ve amin yazın, şifanızı alın arkadaşlar yorumlara. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve bugün abonelerime, dün bugün abonelerime niyet ettim. Bu açılımdan yararlanmak istiyorsanız siz de abone olun lütfen arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden sizlere abone olduğunuz için.
Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum. Emeklerimi karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.